Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Yakışıklı ve karizmatik oyuncu Ozan Akbaba bildiğiniz üzere Bakü'ye geldi arkadaşlar. Ozan Akbaba Bakü'de bir yönetmenin e, düğününe katıldı ve düğünden olan görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım bu görüntüleri sizler de beğenirsiniz. E, yeni fotolar, videolar paylaşacağım düğünden, takipte kalın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.